Bu neymiş?
WhatsApp'ınızdaki en ilginç grup ismi.
Pussy Slayers. Pussy Slayers.
Daltonlar.
Psikomatlar. Bizdeki Allah Arda'yı kutsasın.
Şu an söylemek istemiyorum abi.
Bakayım bir dakika. Ne var? Huzur var. Dünya tek biz dördümüz var. Bir de şey hayallerimiz diye var.
Hmm.
Kim var o grupta?
Dayım, ablam.
Benim telefonumda
Dünya tek, dünya tek biz dördümüz. Bizimkisi vurguncular. <laughs> Berkay Ekim ben harbiden vurguncuyuz ama.
Grup yok maalesef. <laughs> Hayır sevmiyorum. Grup sevmiyorum. Alıyorlar geri çıkıyorum.
WhatsApp'ınızdaki en ilginç grup ismi. Ortalık elli altı.
<laughs> Güzelmiş ama.
Bakayım abi hemen.
Ortalık elli altı.
Böyle şeftali emojili böyle Pussy Gang yazan bir grubumuz var. O olabilir.
Efendim WhatsApp'ınızdaki en ilginç grup ismi.
Kaybedenler Kulübü.
Çok üzüldüm gitti
WhatsApp'ınızdaki en ilginç grup ismi.
Aseton çekerler.
Kankitolar var çok saçma bir şekilde.
Saksafoncular.
Palavurizm.
Uşakları diye bir grup.
Tekrarlar mısınız?
Zıva uşakları.
Kader Mahkumları Isparta.
Neden peki böyle bir isim koymayı düşündünüz?
Şimdi bedelli askerler mağdur olduğu için böyle bir grup kurdular.
Şimdi kadınlar arasında olunca dedikodu kazanan. Erkekler arasında olunca ama...
Çok ilginç bir gruptu. Arkadaşımın ismi Aylin'di. Ee, Aylin dünyanın en güzeli diye bir buydu yani. Başka da grup böyle bir şey yoktu yani.
Efendim WhatsApp'ınızdaki en ilginç grubun ismi.
Yarraklar.
<laughs> Çok sakin söyledi. Yarraklar.
Yarraklar. Anladın mı? Kaya anlamında.
Ha.
Yaroşk. Evet doğru. Evet. Alt yazıda yazıyoruz. Yaroşklar. Siz tamamını okumayın.
WhatsApp'ınızdaki en ilginç grup ismi.
Ee, Egolu Gizem Özkan.
Göreceli güzellik.
O seks parti. <laughs> Aynen. Vay amına koyayım gruba bak.
Gitmedim.
Forslular. Kız arkadaşlarımızla beraber sürekli Fors diye bir mekan vardı, oraya gidiyorduk o yüzden.
Gülme güldürürüm. Kodum mu? Üç nokta.
Üçün biri, üçümüz aynı gruptayız. Üçün biri. Oo bak en, mü en mükemmeli. Nasır'ın cacıkları.
Öbe ses.
Ee, bende Sunmak Sonic sevenler var. Korona diye bir grup daha var. Bir de Yarın Buluşalım mı diye bir grup var.
Babalar ölmesin fıs fıs. Bu yani.
Abi bak bakabilir miyim? Şevket'in Melekleri otuz bir var abi. <laughs>
A S K grubu var. O da e, Armoni Sanat Kulübü. A S K.
Yılmaz'ın Fedaileri.
En ilginç, ee, ben grubu sevmiyorum.
Dost Meclisi.
Korona Kızları. Son çıkardığımız güzel.
Nohutçular.
Zafer bizim.
Sıkıntı yok. Ee, WhatsApp'taki en ilginç grup isminiz nedir?
O neymiş lan? Zafer bizim.
Tehdit destekçi. Parantez içinde nokta ölmedi tire uykusuzlar.
Ben bir bakabilir miyim? O bende de var bu arada. Fatih Komutan ve Askerler. Bizim biat ettiğimiz bir abimiz var. <laughs> Müridiyiz onun biz.
Vallahi Otobüsler Federasyonu.
Ne konuşuyorsunuz abi orada?
Geleni gideni ne olursa.
Kardeşler, yani kardeşlerim. Ali, Mehmet, Şeker olan.
Kig ve Fil. Ne demek efendim? Kaliteli İnsanlar Grubu ve Fil. Bir tane arkadaşımız kendini bundan ayırttı. Ben kaliteli değilim dedi.
Bir bakayım. Elitler.
Elit misiniz?
Evet. Onlar da elit.
Neden böyle bir isim koymayı tercih ettiniz?
Hepimiz elitiz.
Ya ben koymadım. Grubun lideri koydu tabii. Grubu oluşturan kişi.
Evet.
Anlamını da bilmiyorum aslında.
Sarı mikrofonun canı çok sıkılıyor belli ki.